Rum Bakan, Türk İHA'lar baş belası. Akdeniz'de uçan Türk İHA'larının ticari uçakların uçuşunu riske atmadığını belirten Güney Kıbrıs Rum Yönetimi Ulaştırma Bakanı Vasiliki Anastasiadou rahatsızlığını dile getirmekten geri kalmadı. Anastasiadou, Türk İHA'lar baş belası dedi. Çarşamba günü Pilefteros gazetesinde yer alan bir haberde Türk insansız hava araçlarının Antalya'dan Baf'a kadar uzanan alanda ve özellikle de Türk sondajı Fatih'in yakınında bulunan bölgelerde sık sık uçtuğunu bildirdi. Güney Kıbrıs Rum Yönetimi makamları Türk İHA'ları Baf Havalimanı'na iniş yapacak sivil ve ticari uçaklar için tehlike arz ediyor iddialarını reddetti. Kıbrıs Haber Ajansı'na konuşan Ulaştırma Bakanı Vasiliki Anastasiadou, sivil havacılık yetkilileri ile bilgi alışverişi yaptığını, hava trafik kontrollerinden İHA'ların varlığından dolayı görevlerini daha iyi ve dikkatli yerine getirmelerini istediğini belirtti. Türk İHA'lar baş belası. İddialara cevap veren Anastasiadou, Türk İHA'ları baş belası ancak ticari uçaklar için asla tehdit değiller. İHA'lar diğer sivil uçaklar gibi bizim yetkililerimizle iletişim kurmuyor. Sıkıntı olan bu, dedi. Gemilerimize sürekli refakat. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı Doğu Akdeniz'de arama ve sondaj çalışması yapan Türk gemilerine sürekli ve kesintisiz refakat ediyor.
Gemilerimize Akdeniz semalarında Bayraktar T B iki İHA, deniz karakol uçağı ve deniz helikopterleri, denizde fırkateyn, korvet ve hücum botlar, su altından denizaltılar ile sürekli ve kesintisiz refakat ediyor. Geçitkale Havalimanı'nın İHA ve SİHA üssü yapılmasının ardından ilk Bayraktar T B ikinin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gelmesi Rum basınında geniş yankı buldu. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki Geçitkale Havalimanı'nın insansız hava araçları ile silahlı hava araçları üssü yapılmasının ardından ilk Bayraktar T B iki tipi İHA'nın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gelmesi Rum basınında geniş yankı buldu. Rum Savunma Bakanı Savas Angelidis de Geçitkale Havalimanı'nda İHA üssü kurulmasını büyük bir ciddiyetle değerlendirdiklerini söyledi. Muhalefet meydan okuma. Rum ana muhalefet Akel Partisi ise bunu Rum yönetimine bir meydan okuma olarak değerlendirdi. Rum basını görünmez tehlike. Fileleftheros gazetesi İHA'nın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde konuşlanma sebebinin bölgede görev yapan araştırma ve sondaj gemilerinin güvenliğinin sağlanması olarak açıklanmasına karşın sahip olduğu imkan ve kabiliyetler nedeniyle Güney Kıbrıs için görünmez tehlike olduğunu savundu. Gazete, uzaktan ve görünmeden Güney Kıbrıs'ta herhangi bir hedefi vurabilirler. Bu insansız hava araçları yalnız araştırma veya istihbarat için değil, Türk ordusu onları hali hazırda Irak içerisindeki hedefleri vurmak için başarıyla kullandı ifadelerine yer verildi. Politis'te İHA'ların gözlem ve istihbarat kabiliyeti dışında bombardıman kabiliyetlerinin de sahip olduğunu yazdı. Rum Bakan ciddiyetle değerlendiriyoruz. Rum Savunma Bakanı Angelidis, Geçitkale Havalimanı'nda İHA üssü kurulmasını büyük bir ciddiyetle değerlendirdiklerini belirterek Türkiye'nin bu hareketiyle bölgede faaliyet gösteren ülkelere de mesaj verdiğini söyledi. İHA'ların Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne ve Rum yönetiminin İsrail'den İHA satın almasına tepki için mi konuşlandırıldığının sorulması üzerine Angelidis, bir sen bir ben mantığına giremeyiz. Bütün bu eylemler değerlendiriliyor. Operasyonel faaliyetler yapılıyor ancak siyasi düzeyde Türkiye'nin vermek istediği mesaj budur, dedi. I M F Küresel Finansal İstikrar Raporu'nun Nisan iki bin yirmi sayısını Küresel Finansal İstikrar Görünümü Covid on dokuz zamanında piyasalar başlığıyla yayımlandı. Uluslararası Para Fonu yeni tip koronavirüs salgınının küresel piyasalara benzeri görülmemiş bir darbe indirdiğini bildirdi. I M F Küresel Finansal İstikrar Raporu'nun Nisan iki bin yirmi sayısını Küresel Finansal İstikrar Görünümü Covid on dokuz zamanında piyasalar başlığıyla yayımladı. Covid on dokuz salgınının tarihi bir zorluk yarattığına işaret edilen raporda, Şubat ayının ortalarında salgının küresel bir pandemiye dönüşmesine ilişkin korkuların başlamasıyla hisse senedi fiyatlarının daha önce görülmeyen seviyelere düştüğünü hatırlattı. Raporda petrol fiyatlarının da küresel talebin zayıflaması ve petrol ihracat eden ülkeler örgütü ile OPEC dışı bazı ham petrol üretici ülkeler arasındaki anlaşmazlık nedeniyle düştüğü anımsatılarak bu durumda riskin iştahını bozan nedenlerden biri olduğu aktarıldı.
Riskli varlıkların fiyatlarının düştüğüne ve borçlanma maliyetlerinin arttığına dikkat çekilen raporda, Covid on dokuz salgını küresel piyasalara benzeri görülmemiş bir darbe indirdi değerlendirmesinde bulunuldu. Gelişmekte olan piyasalar fırtına ile karşı karşıya, likiditesinin önemli ölçüde bozulduğunu belirterek salgının etkilerini kontrol altına almaya amaçlayan para ve maliye politikası eylemlerinin yatırımcı güvenini dengelediği ve piyasalardaki kayıpların kısmi olarak azaldığı aktarıldı. Finansal koşullarda daha da sıkılaşma riski bulunduğuna işaret edilen raporda, gelişmekte olan ve öncü piyasa ekonomilerinin bir fırtına ile karşı karşıya olduğu bildirildi. Raporda, gelişmekte olan ve öncü piyasalarda rekor düzeyde keskin bir tersine portföy akışı yaşandı ifadesi kullanıldı. Dış borç finansman kaybının kredibilitesi düşük borçlular üzerinde baskı yaratmasının muhtemel olduğu belirtilen raporda, bu durumun borç yapılandırmalarında bir artışa yol açabileceği uyarısında bulunuldu. Politika yapıcılara denge uyarısı. İşletmeler ve hane halklarının yüksek borçlanma seviyesinin ekonominin aniden durması nedeniyle borç sıkıntısına neden olabileceği aktarılan raporda, bankaların direncinin bazı ülkelerde büyük piyasa ve kredi kayıpları karşısında test edilebileceği kaydedildi. Raporda, önceliğin insanların hayatını kurtarmak ve Covid on dokuz salgınından en çok etkilenen kişilere şirketleri desteklemek olduğu vurgulanarak, ekonomiyi desteklemek için mali, parasal ve finansal politikaların kullanılması gerektiğinin altı çizildi. Dünya genelinde geniş kapsamlı politikaların uygulandığı anımsatılan raporda, merkez bankalarının para politikasında genişlemeye ve bir dizi varlık alımı ve finansal sisteme likidite sağlamak gibi cesur ve kararlı adımlar atıldığı bildirildi. Uluslararası işbirliğinin bu olağanüstü küresel krizin üstesinden gelebilmek için önemli olduğu vurgulanan raporda, politika yapıcıların finansal istikrarı korumak ve ekonomik faaliyetleri desteklemek arasındaki dengeyi sürdürmeleri gerekiyor ifadesi kullanıldı. Jim Rogers, fırsatları araştırıyorum. Tüm gelişmekte olan piyasalar bu süreçte önemli ölçüde düştü. Şu an sizinle konuşmuyor olsaydım aslında gidip Türk piyasasına bakıp oradan alım yapıp yapmamayı değerlendirirdim dedi. Uluslararası piyasalarda yatırım gurusu olarak tanınan Amerikalı yatırımcı ve finans uzmanı Jim Rogers, küresel piyasalarda borçlanmanın ve para basmanın çare olmadığını belirterek, Türkiye'nin de içerisinde bulunduğu gelişen piyasalarda yatırım fırsatlarının bulunduğunu belirtti. Singapur'daki evinden Anadolu Ajansı muhabirine bağlanan yetmiş yedi yaşındaki ünlü yatırımcı Rogers, Anadolu Ajansı'nın doğum günü kutlu olsun. Mesleğimiz güvende. Birilerinin neler olduğuna ilişkin haber vermesi gerekiyor. Bu yüzden biz gelişmeleri anlatması için size ihtiyacımız var. Anadolu Ajansı'na nice yüzüncü yıllar diliyorum, dedi. Koronavirüsün küresel ekonomik görünüm üzerindeki etkilerine ilişkin değerlendirmede bulunan Rogers, dünya ekonomileri çöküyor. Bu kısmen virüs nedeniyle. Son on yılda ekonomiler art arda büyüme kaydetti. A B D için bu bir rekor. Hiç bu kadar uzun süreli olmadı. Öte yandan borçluluk inanılmaz şekilde arttı.
Bu arada çok fazla para basıldı. Amerika'da hisseler çok yükseldi. Zaten geç kalınmıştı. Bu olmasa başka bir şey olacaktı. Virüs geldi ve hepimize borsaların düşmesi için gerekçe verdi değerlendirmesinde bulundu. A B D ekonomisinde koronavirüsün etkilerinin ciddi şekilde görüldüğünü işaret eden Rogers, şu anda evet A B D ekonomisi en çok zorlanan ekonomi. Çünkü virüs orayı vuruyor. Şimdi Çin iyileşiyor ama müşterileri durumunda olan A B D, Japonya ve A B D henüz toparlanamıyor. Bu yüzden Çin'in de toparlanması zor olacak. Kesinlikle A B D'de ve büyük ihtimalle Avrupa'da daha fazla ekonomik bozulma ile karşılaşacağız ifadelerini kullandı. Henüz dip görülmedi. Küresel ekonomide koronavirüs darbesinin izlerinin silinmesinin zaman alacağının altını çizen Jim Rogers, henüz dibi gördüğümüzü düşünmüyorum. Bu durumun yarattığı ekonomik zararı düşünün. Bu çok büyük bir zarar veriyor. Çok sayıda insan işini kaybetti. Çok sayıda insanın borcu var. Piyasalarda yükseliş görebilirsiniz fakat bu durumun yarattığı ekonomiyi düzelmesi zaman alacak dedi.